Şeytanların yurdunda üzerime bulaşan uğursuzluğu közlerde yakıp attım. Davamız için şeytanların başı Melikşah'a korku saldık.
Bakmadan görmeyi başardın. Davamızın en mühim mertebelerinden birini aştın.
Bu aleme senin kudretinle hükmetme vakti geldi.
Emir buyurun. Kanım damla damla akarak ben de fedailerimiz gibi şehit olayım.
Selçuklu yerle yeksan olacak. Helak olmuş yurtların üstüne Fatimi'nin şanlı sancağı yükselecek.
Uyaniş Büyük Selçuklu 28 Eylül Pazartesi TRT 1'de başlıyor.